Bakanım, dekanlarım, genel başkanlarım, oda başkanım, TURMOP Genel Sekreterim, sevgili konuklar, sevgili yüksek ticaretler, akademililer, Marmaralılar. Bu gece anlamlı gecemize katıldınız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi genel olarak bu gecelerde biz tarihimizi çok söylüyoruz ama ben tarih yerine yüzyıllarla devam edeceğim. Biliyorsunuz bizim okulumuz 19. yüzyılın son çeyreğinde kurulmuş, 20. yüzyılda devam etmiş ama iki defa isim değiştirmiş. Birinci de başlarken Hamidiye Ticaret Mektebi Alisi, devam ederken Yüksek Ticaret, İstanbul Yüksek Ticaret Mektebi, ardından 1959'da İstanbul İktisadi İdari İlimler Akademisi olmuş. Ve nihayet sonunda güneş gibi doğan, bu büyük çınarın içinden güneş gibi doğan Marmara Üniversitesi 1982 yılında kurucu rektörümüz Profesör Doktor Orhan Oğuz'un önderliğinde kurulmuş ve beraberinde en büyük fakültesiyle üniversitemiz güç bulmuş, devam etmiş. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi. Bizim de dernek olarak içinde bulunduğumuz, onu temsil ettiğimiz fakültemiz. Değerli arkadaşlar, biz yıllardır İstanbul'un değişik otellerinde bu 16 Ocak gününü kutluyoruz. Bizim için anlamlı, önemli. İki nedenle anlamlı. Birincisi okulumuzun kuruluş günü 16 Ocak günüdür. İkincisi derneğimizin kuruluş günü de 16 Ocak günüdür. Biri biraz önce Şube Başkanımızın söylediği gibi 131 yıllık Ulu Çınar, diğeri de 78 yıllık önemli bir sivil toplum örgütü. Bize düşenleri sizlerle beraber yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz. Bir vakfımız var. İstanbul'da bir şubemiz, Ankara'da bir şubemiz, Giresun'da bir şubemiz var. Ülkenin değişik illerinde 28'de temsilciliğimiz var. Sayı olarak da iyi bir sayıya ulaştık. Her seferinde söylüyoruz ama şimdi söylemeye gerek yok. 100 bin mezunumuz var ama bunun onda biri ya da onda birinin üzerinde derneğimize üye mezunlarımız var. Bu sayıyı yukarı çekmek istiyoruz. Kuşak farklılığını da dikkate alarak Marmara döneminden mezun olan arkadaşlarımızın derneğimize üye olması için hem işletme fakültemizde, hem iktisat fakültemizde, hem de siyasal bilgiler fakültemizde Birlikte çalışıyoruz. İşletme Fakültesi'nde şu an bir temsilcilik odamız var. Tedarikleri sağ olsun rektörümüz yerine getirdi. Biz de orada bir personelimize çalışmamızı başlatacağız. Fakültelerimizde öğrencilerimize imkanlarımızı kullandırırken vakfımız çok önde duruyor. Hem burs hem staj hem de eğitim çalışmalarını vakfımız üzerinden yapıyoruz. Bunları daha da zenginleştireceğiz. Bir şey daha anlatıp sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Lokalimiz, Mısırlı Apartman'daki lokalimizin işletmesini biz üstlendik. İktisadi işletme oluşturuldu. Her gün gündüz ve akşam açık. Artık bundan sonra mezunlarımız, öğretim görevlilerimiz, bütün sivil toplum örgütleri bu salonlardan yararlanabilir. Toplantılarını orada yapabilirler. Hafta sonu yorgunluklarını o salonlarda giderebilirler. Bunu da müjdelemiş olalım. Ve hepinize yeniden iyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun.
Sayın Saffet Açıkgöz'e teşekkür ediyoruz.